Barış Pınarı bölgesine 19 Mayıs gece yarısı sızma girişiminde bulunan 10 PKK-YPG'li terörist kahraman komandolarımız tarafından tespit edilerek etkisiz hale getirilmiştir. Son olay ile birlikte Barış Pınarı bölgesinde son bir ay içerisinde 66 PKK-YPG'li terörist etkisiz hale getirilmiştir. Bölgedeki barış ve huzurun devamı için keşif, gözetleme ve insani yardım destek faaliyetlerine aralıksız olarak devam edilmektedir. Terörle mücadele harekatı yurt içinde ve dışında aralıksız ve taarruz anlayışıyla devam etmektedir. 1 Ocak'tan bu yana bütün operasyon bölgelerinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı 1445'tir. Son bir ay içerisinde PKK-KCK terör örgütünün barınma alanlarına yönelik olarak yurt içinde toplam 24 orta çaplı, 2 büyük çaplı operasyon icra edilmiştir. Aralıksız sürdürülen operasyonlarda son bir ay içerisinde 104 terörist etkisiz hale getirilmiş, 5 adet tanksavar silahı, 2 adet uçak savar, 3 adet keskin nişancı silahı, 2 adet makinalı tüfek, 26 adet piyade tüfeği, 46 adet el bombası, 104 adet fünye, 3200 adet uçaksavar mühimmatı, 3700 adet hafif silah mühimmatı, 30 adet havan mühimmatı, 88 adet roketatar mühimmatı, 80 kilogram C4 patlayıcı madde, 340 kilogram amonyum nitrat ele geçirilmiş, 35 adet antipersonel mayın ile 67 adet EYP imha edilmiştir. Teröristler tarafından kullanıldığı tespit edilen 77 mevzi, sığınak, mağara ve depo ise tahrip edilerek kullanılamaz hale getirilmiştir.